Abi? Vatandaş gidişatı nasıl değerlendiriyor? Memnun mu değil mi? Siz bir vatandaş olarak memnun musunuz gidişattan? Ekonomiden.
Bütün yönetimleri yöneten perde arkasında bir teşkilat olduğuna göre ve bütün izinler oraya bağlı olduğuna göre ve bütün yönetimler son 2000 yıldır şüphesiz oraya bağlı olduğuna göre, yani onların suyu bulandırıp balık avlama stratejileri uygulandığına göre, işte şimşek gelmiş, yıldırım gitmiş, yıldırım gelmiş, bulut gitmiş. Ne fark eder ki? Hepsi sadece konu mankeni. Dolayısıyla biz konu mankenlerine mi bakacağız yoksa konu mankenlerinin perde arkasındaki katmanlara mı bakacağız? Kademeleri mi? Ve en derinde hangi kademe, hangi katman var? Siyonizmin başı nedir? Onların felsefeyle ilgilenmelerinin ve kafa karıştırma operasyonlarının, laf kalabalığı ile gerçekleri sulandırma operasyonlarının çıkış noktası nedir? Dolayısıyla evet, bütün dünyada dinleri, mezhepleri, izimleri, kültürleri kutuplaştırma, savaştırma ve kullanma, sömürme için kullanan bir Siyonist teşkilat ve onun bütün milletlerin içinde seçilmiş olan her alandaki figüranları, her alandaki maskelerle milletleri, toplumları, grupları idare ederek işte bugünkü dehşet verici kaotik ortamı bütün dünyaya dayatmışlardır. Dolayısıyla İspanya'daki Korona'ya bakarsak, Kor, Kore, Koreş Tevrat'ta adamların adı olduğuna göre, Güney Kore'nin başkenti Seul, eski İsrail krallarından Saul'un adını taşıdığına göre, Germanya'nın adı bile ya da L'leri, R'ları eğer listelersek, dillerde, tarihlerde en büyük kaos stratejileri oluşturmuş. Dillerde özellikle. Çünkü Tevrat'taki bir numaralı strateji, dillerde oynama yapalım. İnsanlar ne konuştuklarını bildiklerini sansınlar ama bilmesinler. Ne duyduklarını anladıklarını sansınlar ama anlamasınlar. Bir numaralı strateji. Siyonizmin bir numaralı stratejisi. İki numaralı strateji nedir? İki numaralı ise her milleti, her toplumu psikolojik, sosyolojik, insan bilimi bağlamında deşifre etmek ve ona göre, nabızlara göre şerbetleri, siyasetleri, yöntemleri, entrikaları, hileleri, tuzakları uygulamak, kaosları, suikastları uygulamak ve bütün dünyada devasa bir kaosla dünya milletlerini şaşkına uğratmış bir şekilde yönetmek.
Oy kullanıyor musunuz abi?
Bazen kullanıyorum.
Son seçimde oy kullandınız mı?
Kullandım.
Kime verdiniz oyu?
Sinan Bey'e verdim.
Sinan Oğan'a verdiniz.
Evet.
İkinci turda Cumhur İttifakı'na katıldı Sinan Bey. İkinci turda kararınız neydi?
İkinci turda Millet Cephesi'ne verdim. Neden? Neden? Aslında vermek istemezdim. Neden? Çünkü 22 yıllık iktidar nereye getirdi ülkeyi? Sanki daha yeni iktidara gelmiş gibi, sanki muhalefetteymiş gibi. İş başındaki memurlarımıza biraz fazla veriyor. Çünkü devleti onlarla yönetiyorlar. Ama emekliye ve işçiye gelince, hele emekliye gelince anormal cimrilikle davranıyorlar. Bunun sebebi ne?
Bunu hükümet mi kararlaştırıyor? Hayır. İşte Merkez Bankası değişti. Daha önce işte faiz artmayacak denildi. Faiz arttırıldı. Çeşitli kaotik uygulamalarla faizler üzerinde oynamalar yapıldı. Uzun yıllardır %80 enflasyon olduğunda %90 banka faizi olurdu. Şimdi neden %85 faiz vardı geçen sene? Neden banka faizleri %15 falandı?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faiz sebep enflasyon sonuç gibi bir teorisi vardı.
Yok, Siyonist teşkilat şunu söyledi. Muazzam bir sömürü devrine sokuldu Türkiye Cumhuriyeti halkı. Bu sömürü devrinde madem ki enflasyon %85 idi, %15 veya %20 faizler vardı. Acaba bankalar gizli bir şekilde paravan olarak çalışıp bir şekilde bütçeye kaynak mı aktarıyorlar? Yani halkın anormal bir şekilde sömürülmesi için böyle bir entrika uygulanıyor olabilir mi? Mutlaka uygulanıyordur. Çünkü uzun yıllardır %85 bir enflasyon olduğunda %95 falan faiz uygulanırdı.
Doğru. Yani faiz enflasyonun üzerinde olurdu. Olması gereken de budur ekonomide.
Yani dünya tarihinin en büyük sömürme operasyonlarına maruz bırakılıyor şu anda Türkiye Cumhuriyeti halkı.
Şöyle bir durum var. Az önce dediğim gibi Türkiye yeni bir seçimden çıktı ve seçim sonuçlarına bakarsak, seçim sonuçlarını analiz etmemiz gerekirse insanların, yani vatandaşlarımızın %50'sinden fazlası mevcut düzene oy verdi. Yani devam dedi.
Aslında bu seçim sonuçlarının acaba gerçeği yansıtıp yansıtmadığını nereden anlayabiliriz, bilebilir miyiz? Çünkü borsa oyunları, paranın borsası var mıdır?
Hangi anlamda? Nereden baktığınıza bağlı.
Paranın borsası var mıdır? Vardır. Kur ayarlamalarını kim yapar? Bir ekranda gördüğünüz o inmeler, kalkmalar borsalarda ve kur aslında bir mekanizma var veya mekanizmalar var. O mekanizmalar bir yere bağlı. Onların kaos stratejilerine göre, sömürü stratejilerine göre uygulanan bir yöntemdir. Dolayısıyla ekranlara baktığımız zaman seçim sonuçlarının gerçeği yansıttığından emin olabilir miyiz? Olamayız. Belki önceden belirlenen bir sonuç, provası yapılmış bir sonuç belki de bize dayatılıyordur. Ya da Amerikan halkına, ya da Rusya halkına, Çin halkına, İran halkına, Almanya halkına. Siyonist teşkilat işini şansa bırakacak, tesadüfe bırakacak kadar boş mu? Organize olamamış mı? Dünya yöneten bir teşkilat. 2000 yıldır Roma İmparatorluğu'nun kodlamasını bile oluşturan, Hindistan kültüründen oluşturan bir teşkilattan bahsediyorum. Ve amblemini oluşturan, ona bir de kutsallık unvanı veren, son 2000 yıldır şüphesiz bütün devletleri yönetenleri konu manken olarak yöneten bu teşkilat her şeyi oluruna mı bırakacaktı? Bence bütün dünyada ülkelerdeki seçim sonuçları gerçeği yansıtmıyor. Önceden planlanan provalar, önceden planlamalar, provalar ve seçim herhalde bir şekilde insanları aldatma operasyonları için, milletleri aldatma operasyonları için kullanılan bir tuzaklar silsilesidir.
Durum bu diyorsunuz. Peki mevcut iktidar, şimdi siz Siyonizm falan dediniz. En çok dini ve milli duyguları, özellikle milli duyguları kullanan mevcut iktidardı.
Siyonizmin dünyada bir numaralı kullandığı alan dindir ve ikincisi mezheptir. Çünkü bu Amerika'ya göç ettirilen Avrupalılarda çok kullanıldı. Amerika'ya göç ettirilen beyaz ırka muazzam baskılar yapıldı. Din baskıları. Avrupa'da, Amerika'da, Kanada'da birçok kasabaların, ilçelerin, şehirlerin Saint adında olduğunu görebiliyoruz haritaları incelediğimizde. Bunlar kimin eseri? Misal bir duyum, İsviçre'ye iki tane rahip gelmiş, bir takım çalışmalar yapmış eski zamanlarda vesaire vesaire. Bakıyoruz aslında iki rahip veya İki din adamı falan görünürdü ama onun altyapısında o bölgede devlet mekanizmasının istihbarat mekanizması etkin olarak kullanılmış. Görüntü bir iki rahiple süslenmiş.
Ne mezunusunuz bu arada?
İlkokul mezunuyum. Ama unutma ki derin düşünme ve derin sorgulamak benim için önemlidir.
Felsefeyle ilgileniyorsunuz muhtemelen.
Ey millet, ey dünya milletleri diyorum. İzimlerin hepsi, dinlerin, mezheplerin hepsi Siyonist Teşkilat'ın güdümünde, şimdi değil son 2000 yıldır. Tuzaklar matruşkalardan daha beter bir durumdadır. Dolayısıyla bizim gelişmiş bir anayasayı kurgulamamızı ve gelişmiş bir sosyal ve hukuk devleti içerisinde huzuru bulmamızı istemezler. Bunu bütün dünyada istemiyorlar ama burada ekstra bir kaos var. Çünkü burası Büyük İsrail toprak